Hasan İfardin 233. Bölüm, 233. Bölüm Hasan ile Sahur 7. gün. Sahur 7. gün ama ben tabii ki tekrar tekrar olduğu gibi ben gene yemek yedim, video yapmayı unutturdum. Saat 3 şimdi yok nasıl yiyeyim? 4'e kadar yiyili o da ben yiyemeyeceğim şimdi çünkü aç değilim. Ondan her seferinde olduğu gibi şimdi sahur yazacak yani. Şeydeki YouTube'da sahur yazacak mı? Öyle işte. Olacak. Sen yardım et. Yemek yiyemem çünkü aç da dilim doyukum. Yok nasıl yiyin yemek? Yok nasıl yiyin yemek? Siz şimdi diyorsunuz ki bu sahur videosu değil, bu zaten konuşma videosu diyorsunuz. Parosta altında sahur yazıyorsun diyorsun ki şimdi siz diyorsunuz ki bu kimi zaman sahur videoları yapmıyor. Hayır arkadaşlar, öyle değil. Dur bir dakika. Dur sizlere bir şey göstereceğim. Bakayım. Bir dakika bekleyin. Bakın mesela, bakın şurada tabaklar var. İki tane kola azaldı. Şu tabakları şimdi yeni koydum. Şu gördüğünüz olan üstündeki tabakları. Kahvemi içtim. Türk kahvesi. Tabak koydum işte. Bakın göstereyim. Dizilmek istiyorlar. Ben şimdi dizmeyeceğim. Ben sonra 3'te 4'te.
Saksın. Lambalar, kuşkalar yanıyor akardı. Ben şimdi böyle çekmeyeni böyle gözüküyorlar. İşte bu şey olmanı, beyaz olmanı bile gözüküyor işte benim şeyde kamerada. Evet, gördüğünüz gibi. Tabi burada bir yara vardı, ona bakıyorum nereden bilmiyorum. Kurumuş kocası da koptu. Kaşarken koptu ya. Tabii ki ya. Gördüğünüz yani videonun başında. Sadece rüya. Kusura bakmayın tekrardan. Ne olur beni affedin. İnşallah geçer ya. Ne kadar duruyor bakar mısınız? Görüyorsunuz değil mi? Ne olur beni affedin. Tuvalete kadar geldim. Şimdi sizin yanınıza söylemek gibi olmasın eşemeye.
Eşemeye geldim. Ne olur şey olmayın. Videoyu durduramıyorum. Ben bilmiyorum. Benim videolar bir kere başladığım durduramıyor. O yüzden beni affedin. Ne olur. Yoksa ben böyle şimdi hacet yapmaya giderken mesela eşirken ya da sıçırken video yapmıyorum ben. Ya ben öyle bir insan değilim yok. Katiyen değilim. Ben öyle bir insan değilim. Çünkü ben iyi aile tablosu, aile sadakati almış bir insanım ve o yüzden kusura bakmayın geçti de. Ve o yüzden şey normalde. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Bir elimde tutuyorum, bir elimde sadece o yüzden dişini açtım. Koca da söyledi inşallah geçer ya. Bir dakika. Dişlerim ay.
Arkadaşlar sahur 4'e kadar mı yapılıyordu ya? Videoyu onun için beğenin, sadece onun için sahur 4'e kadar yapılıyordu değil mi? Ben sahurumu yaptım normalde de diş yıkamaktan bozuldu. Bozulmasın inşallah. Saat 3 bizde normalde, bakacak mısınız? Bakın bakın. Bakın. 3'e kadar mı geliyordu, 4'e kadar mı ya? Of. Ha. Ha siktir. Tövbe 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 alsın. Of inşallah bozmamışımdır orucumu ya. 3'e kadar mı geliyordu, 4'e kadar? Of. Eğer bir kişi like eder, eğer like ederseniz anlayacağım. 4'e kadar mı geliyor? 3'e kadar mı? Unutturdum ha. Bak şimdi aklıma geliyor mu? Annemi kaldıramayacağım şimdi kaça kadar geliyor diye. Kızacak da veya sen niye ta uymadın diye. Kızacak da bırak işte. Bırak bırak. Siz like ederek benim kafamdaki bütün soruları ne olur çözün. Ne olur sizden tek istediğim bir like. Neyse.
3'e kadar mı eğiliyordu, 4'e kadar mı? Of ya. Şimdi bir kat otur burada onu düşün. Ay. Neyse. Of Hasan, of Hasan. Ne vardı dişlerini yıkamasaydın. Of. Unutturdum ya. Kafama tüküreyim. Kafama sıçayım. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Gene ikinciyi yaptım. İkinci hatayı yaptım. 233. bölüm sonlandı Hasan İfardin. Of ya. Uf, kaça kadar eğiliyordu ki? Bir like atarak arkadaşlar ne olur. İçinizden biri videoma like atabilir. Bana ne olur hemen gösterin. Hadi. Hoşça kalın. Bay bay. Hemen hemen hadi bekliyorum.